Köyümüz Osmanlı Devleti zamanında kurulmuş olan bir yörük köyüdür. 700 yıllık bir geçmişi vardır. Köyümüzün geçim kaynaklarımıza baktığımızda hayvancılık, tarım ve ipek böcekçiliği de bulunmaktadır. Osmanlı Devleti zamanında Günüviran olarak adlandırılan köyümüz mübadele sonrası Günüören ismini aldığı hani tahmin edilmektedir. Bazı kaynaklara göre o şekilde bulunuyor. Fakat bazı tarih kaynaklara göre de köyümüzün geçmişi Selahattin Maziye'den geldiğini gördüğümüzü biliyoruz. Bu da Osmanlı Devleti zamanında, özellikle de Osman Gazi zamanında kurulduğuna dair bir kanıttır. Köyümüzün maziyesi çok fazladır ki Sufi yolu üzerinde bulunmaktadır. Köyümüzün birçok medeniyete ev sahipliği yapmaktadır. Bundan sonraki süreçlerde de güzellikleriyle ev sahipliğini yapacağını bilmekteyiz.